Ekinezya, Ekinezya purpurea, Ekinezya angustifolia, Ekinezya pallida denen Ekinezyanın bu Kızılderililer altı bin yıldır bunu üşütme, grip, nezleye karşı kullanıyor Kızılderililer.
Hımm.
altı bin yıldır. bin elli türü var bunun.
Hı hı.
Üçü hariç diğerleri tıbbi amaçla kullanılmaz.
Hı hı.
Bundan iki yüz yıl önce Amerikalı Doktor Maya gidiyor, Kızılderililerin beslenmesini, yaşam tarzını araştırıyor. Bakıyor ki yaşlı bir kadın Ekinezya'nın yaprağını, çiçeğini, kökünü, dalını hepsini temizledikten sonra eziyor, püre haline getiriyor. Ayağı yara olan bir çocuğa sarıyor. Diyor ki ne yapıyorsun sen? Bu diyor birkaç günde bununla iyileşecek. Takip edebilir miyim diyor. Evet. Doktor Maya takip ediyor. Bakıyor ki gerçekten yara iyileşiyor. Başka nerede kullanıyorsunuz diyor. Üşütme, grip, nezle vesaire vesaire birçok hastalıkta kullanır. Ha iyiymiş diyor. Ve o günden sonra hemen şurubunu yapıyor, satışa başlıyor. iki yüz yıl önce. Şimdi Almanya'da bundan birkaç yıl önce bir araştırma yaptı. Doktorlar, bin doktor, çocuk doktoru, çocuk ve bebek. sıfır on iki yaş grubu yüz kırk bir bin dört yüz çocuk üzerine denediler. Ekinezya damlası, drajesi, macunu, şurubu.
Hımm.
Bunu kullanan çocukların hiçbirisinde üşütme, grip, nezle, soğuk algınlığı olmadı.
Peki bu, eee, tablet formu mu yoksa çay olarak mı?
Kapsül, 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 kapsül.
Kapsül, tamam, tamam.
Ama biz hiçbir zaman bir bitkinin etken maddesine drog denir.
Hıı.
Biz hiçbir zaman bir bitkinin drog etken kısmına kullanmıyoruz. Ne kullanıyoruz? Birçok en az altı yedi çeşit bitkinin ekstraktını bir araya getirerek kombine ediyoruz. Niçin?
Hı hı.
Eskiden inşaatlar beş altı katlı binaların üstüne yük taşırken çıkrık derlerdi böyle. Çarklardan olurdu makara gibi. Ee, mesela diyelim ki beş dişliden oluşuyorsa makara elli kiloluk bir yükü beş, şey on kiloluk bir güçle çıkartabilirsiniz.
Hı hı.
Makara sayısı arttıkça az bir kuvvetle çok iş yapabilirsiniz. on makarayla yüz kiloyu on, on, on kiloluk bir güçle çıkartabilirsiniz.
Çok güzel.
Yani biraz fazla çıkartabilirsiniz. Yani dişli gibi. Burada da mesela ekinezya, üşütme grip nezleye karşı etkili. Başka ne etkili? Afrika sardunyası. Dünyada sinüzit, faranjit, bronşit için ıtır, pelargonium diyordu.
Evet, evet, evet. Evet.
O etkili. Başka kekik. Türkiye'de elli iki çeşit kekik yetişir. Sadece biri tıbbi amaçla kullanılır. E, Thymus vulgaris latincesi. Kekik. Başka ne? İşte bunları kortisep, Çin tırtır mantarı. Biz bunları ne yapıyoruz? Forte, geliştirilmiş, güçlendirilmiş bir araya getiriyoruz. Böylece ne oluyor? Etkisi katlanıyor. İçerikten kaçmıyoruz. Amerikalı ürün üretiyor. Ne yapıyor?
yüz gram, iki yüz gram ekineze, gerisi nişasta basıyor. Tek derdi para kazanmak. Ama bizim tek derdimiz para kazanmak değil, insan kazanmak. İnsanı kazanırsan para zaten gelirse gelir, gelmezse önemli değil. Önemli olan insan kazanmak. İnsanı sağlığına kavuşturmak. Bizim Facebook sayfamıza bakacak olursanız yüz binden fazla teşekkür yorum var. Dünyada en çok teşekkür yorum alan kişiyim ben. yüz binden fazla teşekkür yorum var. Benden başka alan yok. Niçin yazıyor bu kadar insan, yüz bin kişi, deli mi?
Doğru. Doğru.
Ben diyor üç gün kullandım diyor, olmuş G M S gripten kurtuldum, üşütmeden kurtuldum.